Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar böyle kutu açacağız Brawl Stars'ta arkadaşlar.
Ama arkadaşlar burada bu benim hesabım.
Kardeşim kameraman.
Çok kastı bir hesabım değil mi abi?
Aynen bunu yani açmıştık biz. Çok yani külüstür bir hesap.
Bir de arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Yani aynen.
Zile de basın.
Arkadaşlar size bir karakter çıkartma hilesi göstereceğim arkadaşlar bu arada.
Videolardan haberdar olabilirsiniz.
Şimdi gelin buraya. Bunu sonra yapalım. Şimdi hadi kutu açıyorum ben.
Abi bu arada ben kameranım değil mi?
Aynen. Bunu ben açayım. Mega kutuyu sen açarsın. Hadi dur bekle.
Aç.
Hazırsınız.
Aç bakalım abicim.
Açıyorum. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi.
Kaç yazdı? 3 3 3 işe yarmıyor.
Bir şey vermedi.
Evet.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Şey yapalım. Şu mega kutuyu sen aç. Mega kutuyu sen aç. Mega kutuyu.
Tamam.
Bas.
Allah'ım inşallah kazanırız. Amin.
Amin. Bir dakika. Amin. Hadi bakalım aç bakalım.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Korkuyorum. Yani Mustafa'nın eli haşmetli bir ev. El yani.
Evet yani elimi görüyorsunuz.
Bakalım.
Çok haşmetlidir.
Aynen arkadaşlar.
Açtım.
Totem şey.
Oldu.
6 6 6 6.
Oldu. Yine oldu. Yine oldu.
Arkadaşlar size ne dedim? Mustafa'nın eli haşmetli diye.
<laughs> Haşmetli olunca öyle şeyler çıkıyor.
Hadi. Bak bunlara ben basayım arkadaşlar. Sonra en sonunda tamam.
Tam buraya da ben basayım. En sonunda ben.
Şu an
Allah'ım inşallah güzel karakter verir.
amin, bir dakika.
Amin.
Oğlum. Aç aç aç. Ne bu Rico?
Harika. Ya güzel, güzel karakter.
Ha, arkadaşlar.
Güzel, güzel.
İşte Rico verdi. Şimdi arkadaşlar dili arkadaşlar Türkçe yapacağım. Şaka yaptım, yapmayacağım. Ne yapacağım onu göstereceğim. Bir dakika. İlk şunu bir ayarlayalım. Yalnız bir dakika arkadaşlar, ben bunu nasıl ayarlayacağım? Bulabilirsem. Arkadaşlar dili Çince yapın, bakın size karakter veriyor. Şimdi göstereyim, bakın şu Deust C yazıyor ya, onun altında bir tane Çin dili var. Bana Spike verdi bu dilde arkadaşlar. %100 işe yarıyor yani bu.
Evet yani kaç istiyoruz biz? O yüzden bu dili yapacağız.
Aynen. Bakalım karakter vereceği mi vermeyecek mi? Evet. Ne dedim ben derdim ya. Dur. Dur dur. Dur bekle, şu an elim ayağım titriyor şimdi kutu açarken.
Basayım mı abi?
Şu an hadi bas bas bas.
Benim elim öyle olduğu için ağzım ben basacağım.
Yani,
Yine. Allah'ım inşallah karakter verir.
hadi bir efsaneyi verdi, biz sevinelim lan.
Amin. Allah'ım inşallah karakter verir. Amin.
Amin oğlum.
7 de yazar inşallah. Bak bu kutudan 7 yazarsa var ya benim adım Mustafa değil.
Oğlum 7 bak. 7 çıkmaz ya, 7 zaten bir kutudan 7 niye yazsın?
Hadi hadi. Hadi ya. Hadi ya.
Bas bas gitsin, bas.
Bastım.
2. Veriyor mu?
Vermiyor değil mi?
Veriyor mu? Yok, vermiyor.
Hadi bir tane daha açalım.
İki kutumuz. Ha?
Sonra birkaç daha var. Onları da açacağız. Hadi ilk küçük kutu. Hadi bakalım.
Allah.
Savaş kutusu.
Bak.
Bunu ben açayım.
Bak gerizekalı kutu. Ağzını burnunu atın. Aç. Vermiyor. Tüh elini yüzünü.
Yine vermiyor ya. Hadi. Bugün çok şanssız günümüzde miyiz biz?
Allah'ım inşallah kadar. Amin.
Hadi hadi bas.
Amin de var ya.
Amin. Oğlum ben çok korkuyorum lan. Hadi.
Ya bir şeycik bari şeyde çıksa.
Yalnız bir şey diyeceğim oğlum. Bu büyük kutular niye 2 yazıyor da 3 yazmıyor?
Evet, az önce 2 yazdı.
Bunu ben açayım. Bunu ben açayım.
3 yazdı, şey vermiyor.
Bir şey diyeceğim. Yani bir şey vermiyor. Yine bir şey vermiyor. Allah kahretsin. Ha, al bunu da ben hızlı açayım da.
Zaten bir şey vermiyor. Dur haşmetli elimle açacağım bunu. Hay haşmetli elim. Senin için geliyorum buraya. Haşmetli elim.
<laughs> Mustafa yine. Arkadaşlar açıyoruz dur. Aga be. Gitti be. O kadar kutu açtık.
Evet.
Yazıklar olsun sana.
Evet. Dostlar şunu. Şu kutuyu dostlar.
Bence de. Yani yoksa arkadaşlar çok sıkıntı yaşayacağız.
Dostlar şu kutuyu. Şu kutuyu dostlar. Kaç yazıyor? Dur ben de bakayım. Kaç yazıyor? Aa, 1.
Kaç yazdı?
1.
Oha! Lan büyük kutu 1 yazdı. Bu nasıl bir şey? Bir dakika. Dur. Bari güçlendirelim şu şeyi ya. Heh. Arkadaşlar ben de güçlendiriyorum karakterleri. Birazdan iyi olsunlar diye. Bakın güçlendiriyorum Jesse'yi falan. Öyle yani kalmasınlar. Evet şimdi arkadaşlar maalesef bir şey vermedi bu videoda. Ama olsun. Ya da olmasın. Bir daha böyle bir şey istemiyorum çünkü.
Ben de.
Çünkü karakter
Bir tane karakter verdi sadece. O da Rico.
Çin dilinde bile vermedi. Yazıklar olsun Supercell'e.
Evet.
Bari burada altınımız var, alalım.
Yazıklar.
Sıkıntı olmaz yani.
Yani sıkıntı olmaz abicim. Şimdi yok, gelmeyelim.
Burada videomuzun sonuna gelelim. Gelelim.
Hayır.
Evet arkadaşlar.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır hayır.
Biraz daha oynayalım.
Yok.
Şey yapalım ya.
Karakter vermedi zaten.
Hayır. Oğlum hayır, yapma.
Görüşürüz. <laughs> Bay bay.
Yapma. Oğlum yapma.
Oğlum.
Yapma. Biraz daha.
Arkadaşlar ben burada videomun sonuna geliyorum.
Ya.
Görüşürüz. Bay bay.
Bana ya.